Merhaba ModMan izleyenleri, bugün sizlerle kalkan modunu inceleyeceğiz.
It's just a static electricity. It's us moving to the sound. Your lips are all I need.
Arkadaşlar e, moda geçmeden önce e, nasıl yükleneceğini göstermeyeceğim. Çünkü mod yüklemeyi gösteren bir sürü kanal var. O yüzden benim göstermeme gerek yoktur. E, şimdiki özelliğimiz ne, ne şimdiki kötülüklerinden bahsedelim. Arkadaşlar şöyle kalkanı bıraktığımızda şöyle gösteriyor. Hatta yeni bir dünya, oyunu kapatıp açtığınızda e, sizi zombi olarak gösteriyor. Sonra kalkanı elinize alıyorsunuz. Hemen göstereyim. Kalkanı elimize alıyoruz ve sizi Steve olarak atıyor. Kalkanı elimizden çektiğimizde ise böyle kalıyor. Yani bir daha zombi olamıyoruz. İlk başta kalkanı elinize almadığınız süre zombisiniz yani. Şimdi kalkanın özelliklerine gelelim. Ee, darbeye karşı dayanıklı. Sanki ürün satıyorum. Neyse, darbeye karşı çok dayanıklı. Şimdi göreceğiz, zombi falan salacağız üstümüze. Ee, bir de zombi salalım bakalım neler oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an e, zombi de alacak üstüme, elimde kalkan var. Gördüğünüz gibi yarım canımı indiriyor. Şimdi kalkanı çektim elimden, bir de bakalım. Bayağı bir indiriyor. Enes şu zombi öldürelim. E, bu arada videolarımdan çok fazla şöyle diyebiliyorum. Kusura bakmayın. E, neyse öldürelim, ölmüyor. Üstünde kalkan var. Hadi. Hadi lan. Zaten ölmüyoruz aslında. Üstüne doğru yürüyor. So sonunda öldü. Ee, şimdi kalkan kötü özelliklerinden biri, kalkan üstünüzdeyken yavaş gidersiniz. Ee, yani şöyle size yavaşlık veriyor galiba slow'ini. Üstünün altındaki de koruma gibi bir şey veriyor size. Yani büyüyle yapıyor bunu. Yani gayet güzel düşünülmüş. Ama iki kere bastığınızda da aynı hız mı gidiyorsunuz, dur bakalım. Ee, bir çok az, çok hafif daha hızlı gidiyorsunuz. Ee, şimdi e, neyse arkadaşlar, modumuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.